Uzun bir süreden beri Kıbrıslı Türklerin bu ülkeden göçünü hızlandırmaya dönük bir takım politikalar hayata geçirilmeye çalışılıyor. Bunları kısaca asimilasyon ve entegrasyon politikaları olarak özetleyebiliriz. Bu son dönemlerde bazı yasalarla artık gün yüzüne çıkmıştır. Özellikle CTP, RP hükümeti, DP hükümeti zamanında geçen sosyal güvenlik yasası, ardından son dönemde Ulusal Birlik Partisi hükümeti tarafından uygulanmaya konan Eşel Mobil, devlet çalışanların maaş ücret ve ek ödeneklerini düzenleyen yasa tasarısı, yine anayasa değişikliğiyle ilgili Sayın Eroğlu'nun, Sayın Başbakan'ın ortaya attığı bir takım görüşler toplamı itibarıyla bu ülkedeki asimilasyon ve entegrasyon politikalarının devam ettiğini göstermektedir. Bir yandan çözümle ilgili görüşme süreci devam ederken o bir taraftan adanın kuzeyinin kolonize edilmesiyle ilgili faaliyetler her yönüyle devam etmektedir. Tüm hızıyla devam etmektedir. Aksine daha da hızlanmış durumdadır. Adanın